Pandora sunucusundan herkese selamlar. Yepyeni bir video hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. En son Darkstone'da bırakmıştık karakterimizi. Hala Darkstone'dayız ama bu sefer taksi olan Darkstone'dayız. Taksi sahibi Bayram abi bizi davet etti. Ben de dedim ki abi gelirim ya seve seve. Toplama partilerle uğraşmak gerçekten zor oluyordu. Yatma durumları oluyor, DC durumları oluyor ama burada öyle bir sıkıntınız yok. Rahat rahat XP'nizi kasabiliyorsunuz. Videoya geçmeden de bir tane like bırakırsanız yine çok mutlu olurum. Bu ara like sayılarımız gerçekten çok güzel ilerliyor. Hepinize de çok teşekkür ediyorum. Yine fikirlerinizi destek olmak için nokta dahi olsa bir tane yorum bırakmayı da unutmazsanız sevinirim. YouTube'un algoritması da böyle çalışıyor arkadaşlar. Ne kadar çok beğeni alıyorsa o video, yorum alıyorsa daha çok ön plana çıkartıyor. Bu da bizim izlenmelerimizi arttırıyor tabii ki. Tüm destekleyenlere de şimdiden çok teşekkür ediyorum. Gelelim oyunumuza tekrardan. Karakterimiz 80 level'e ulaştı ki 81'e doğru gidiyoruz. %81'iz neredeyse. Toplama partide kasılıyordum. Bayağı da bir kasıldım orada aslında. Şöyle %30, %40'lara kadar. Ondan sonra Bayram abi bizi slota davet etti. Normalde ücretli slot ancak bizden ücret talep etmedi. Ya slot gerçekten çok seri dönüyor. Artı 2, artı 3 karışık bir şekilde dönüyor. 3 varıyor, 1 asas. Partide bir tane CC Priest, dışarıda da bir DB Priest şeklinde rahatlıkla dönülüyor. Çok da güzel exp geliyor valla. Bayağıdır buradayım. Neredeyse 81 level olacağız ama birazdan yerimi bırakacağım artık. Bir tane müşterisi gelecek. 125M gibi bir ücreti var slotun. Ancak normal toplama partide kastığınızı varsayarsak ne geniye masrafınız var ne hammer masrafınız var. Üstünüze gelen her şey size ait. Çöpleri düzenli sattığınız vakit yaklaşık olarak 35-40 M'lik sanırım çöp çıkartıyor. Bu Raptor ve buz sayıları da ekstra buna dahil olur tabii ki. 50M, 55M bantlarını da görebilirsiniz bu slotta. Yani 125M'den bunu çıkarttığınız zaman da 75M'e falan tekabül ediyor buranın ücreti. Ya ama bence bu adam hak ediyor gibi. Ellerinde çarın 9 Hanguk mu lan o? 9 Hanguk var. Slota da çok girmeyeyim de bulaşmayayım. Bütün çarlarda 8 Murki olduğunu söyledi. Dediğim gibi de artı 2, artı 3 full STR karışık takılar. Bayağıdır bu slottayım. Daha yattığını görmedim. Sadece çarların üstünü boşaltmaya bir kere mi iki kere mi tovna gitti. Çok rahat bir şekilde XP'mizi kastık burada. Buradan da kendisine çok teşekkür ediyorum. Selam da söylüyorum. Pandora 4 Kamp 2'de yeri. Mutlaka meşgul olan, toplama partiyle uğraşmak istemeyen buraya bir gelebilir, uğrayabilir. Çarı buraya bırakıp istediğiniz şekilde gidebilirsiniz. 81 yolunda valla çok çok işimizi gördü bizim. Zaten birazdan görevlere ineceğim zaman rahatlıkla 81 olacağım. Artık video süresi sorunumuzu da bu şekilde halletmiş olacağız. İşin içine çünkü artık PK'lar girecek arkadaşlar. PK girdikçe mecburen videonun süresi de 5-10 dakika uzamış olacak. İnşallah tatmin olursunuz artık. Vallahi kaç videodur bundan şikayetçi insanlar. Ama geçen videoda da açıklama yapmıştım. Yine aynı şekilde söyleyeyim. Tek başına farmla gerçekten 20 dakikayı çıkartmak bile zulüm. Ama şimdi PK'ya gireceğim. Bir saat atacağım PK. Oradan içeriden 5-10 dakikalık kesit çıkardığım zaman <laughs> videomun süresi de uzamış olacak mantıken.
Bu beni de rahatlatmış olacak. İnşallah siz de keyif alırsınız bu şekilde videolarımızdan. O zaman yavaştan da videomuzun içeriklerine geçelim. Geçmeden önce de sponsorumuz olan Cagey'den de item alışverişi yapmayı unutmayın. Pandora'ya başlayacak solo oyuncu, ekip oyuncuları varsa mutlaka bir uğrayın derim. Gerçekten elinde çok elit itemler var. Yine benim ismimle giderseniz ekstra indirim de yapıyor. Char dizmeden zaten siz araştırmanızı yapıyorsunuzdur mutlaka. Bir de Cagey'e uğrayın. Fiyat alın. Yani bayağı elit itemler var. Bir göz atmanızı tavsiye ederim. Açıklama kısmına zaten forum linkini de bırakıyorum. Oradan da kendisine ulaşabilirsiniz. İrtibat numaraları falan orada zaten. İtemleri de yine detaylı olarak orada. Ben slottan da yavaştan çıkayım. Birazdan müşterisi gelecekti. Tekrardan da eline koluna sağlık Bayram abimizin. Ben tavunumu attım. Hazır Pandora 4'teyken şu verme görevlerinin hepsini de yapalım. Burada zaten fiyatları aynıdır Pandora 3 ile muhtemelen. Ondan dolayı hiç girmeye gerek yok. Burası zaten bize şu an 81'in üstüne atacaktır. Ne kadar çok verme görevi varmış la. Bütün görevlerimizin durması kadar rahat bir şey yok ya. Bakayım başka var mı? Bir tane daha olacaktı Harpy Kanada, onu aldık mı acaba? Neyse bir ara bakarız. Şimdi en ucuzunu bir bulmaya çalışalım buradan. En ucuz Satyros nalı aha da burada. Jevelet Horse. Bakayım buradan 10 tane istiyor değil mi artık? Aynen, güncellemeyle bunları hep 10'a düşürdüler. Eskiden 20 taneydi. Şöyle bunları satın alalım. En ucuzu burada buysa herhalde diğerleri de en ucuzdur mantığıyla satın alacağım. 10 tane troll kemiği de alalım. 10 tane gargoyle zımbırtısından alalım. Harpi sanırım 5 taneydi yanlış hatırlamıyorsam. Son olarak 5 tane medal kaldı. Onu nereden buluruz? Aa, şuradan buluruz. 28 kaymış. Alalım ya, çok uğraşmaya gerek yok. Bir tane Doom Knight'tan düşen tekli zımbırtı lazım. O hangi pazarda var? Bakayım şöyle. Bunu da satıyorum. Bu kardeş satmıyor. Sen satıyorsun burayı. Sen satıyorsun 100K'dan. Sen kaçı satıyorsun? 300K mı? Şundan alalım bir tane 100K'dan. Tamamdır. Eksiğimiz kaldı mı? Kalmadı. Diğerleri chat görevi. Hızlıca verelim. Levelimizi alalım. Normalde atağa bakmak isterdim mi? Şu an çarımız int falan verili. Topluma partide biraz manamız çok olsun diye 10K falan aldığımız için int'e çevirdim çarı full artı full. Neyse çok da önemli değil. Sonra bakarız zaten, aklımdaydı atak benim. %95 olduk. Şöyle %98 olduk. Ve son olarak da bu görevli herhalde. Yok, bu görev değil de şu görevli atlarız. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. 81 levelimizde çok güzel oldu. Şurada bir de Raven kanadı var. 90 milyon veriyor. Bak bunu unutmayalım. Bu yine şu arkadaş da ucuzdur. 10 tane daha satın alalım. Bütün verme görevlerimi de bu şekilde yapmış oldum. Totalde 150 milyonda üstüne exp kasmış olduk. 4.3 milyara çıktı bu arada istenilen exp. Tüm görevlerle bu sayı tamamlanabilir ancak 83 yolunda birazcık uğraşacağız. Yapacak da pek bir şey yok. Artık yavaş yavaş exp partiye koya koya levelimizi alırız. Şimdi CZ'de kutu görevimiz açıldı. Ben bugün bütün görevleri yapsam 82 olurum ancak video yetişmeyebilir. Ondan dolayı öncelikle bir HP set shell görevini yapmak istiyorum. Bankamda 2 tane var zaten. Video dışında bir tur yapmıştım. Aha da şunlardan olacak. Bunun göğüslüğü, pantolonu ve Ayaklığını da alalım. En azından setimiz tamam olsun. Ondan sonra pazarımıza ineriz. Bir pazar çarımızda para birikti. Old takı setimizi ayarlarız. Elimizde şimdilik bir dolar artı altı kalacak. Sike beltimiz zaten var. En azından 50 kill yapacak seviyede bir çar dizersek tank olarak ekstra oradan Old Draki Box gelirimiz olacak günlük 9M. Ben şu shell görevlerine yavaştan başlayayım. Ondan sonra tekrardan kayda girerim. Çarı da artık yavaştan STR'ye çevireyim. Bir tane daha zırh parçamızı alıyoruz. Botluğu da hallettim, geldim. Health 10 bonuslu Lightning de artı 10 veriyor. Şuradan bunu seçelim, alalım. Tamamdır, güzel oldu. Şimdi bizden CV ve Falcon istiyor. Bir tane daha health bonuslu item alacağız. Ancak bu ikisini şu an tek başıma kesemem. Pandora 1'e bir geçelim. Parti bulalım kendimize. O şekilde ancak yapabiliriz. Bunu da bankamıza bırakalım. Bir CV Falcon partisi bulayım. Ondan sonra tekrardan geliyorum. Vallahi can çekişe çekişe şu CV Falcon'u da yaptım. 30'ar tane kesene kadar inanın ömrümden <laughs> ömür gitti. CV kolay kesiliyor da Falcon yok abi, kesilmiyor. Adam da yok, adam da bulamadım normal görev için. Neyse şuradan gelelim hemen alalım şu HP 10 bonusumuzu da. Bu da hayırlı uğurlu olsun karakterimize. 30 tane de Stone Golem kestirtiyor bize. Acaba bunun devamında zırh da verecek mi yoksa başka göreve mi geçirtecek? Ama ben bunu her halükarda yapacağım. Şunu da ben bankama atayım. Dördüncü parçamız da bu arada geldi. Hayırlı olsun. Çakma trial setimizi de dizmiş olduk böylelikle. Tamamdır. Bu arada X kasarken de hasılatlarımız var. Burada iki tane busumuz var. Bir Iron Impact'imiz, bir shard'ımız var. Bir Raptor'umuz var. Bir tane de yeşil kutumuz var BDV. Bu Silver Gem'i de Olur Bey klanından Çakır Bey bize verdi. Video alacak hiç durumum yoktu. Ondan dolayı kayda giremedim. Ona da buradan çok selam olsun. Son golemlere doğru da ben bir gideyim. Bir bu görevi de bitirelim bakalım. Bunun sonunda zırh da veriyorsa güzel olur vallahi. Setimizi aradan çıkartmış oluruz böylelikle. Level almamız var ya, acayip işe yaradı ya. Şu HP bonusa bakar mısınız? Normalde 6000'lerde geziyorduk. 2 level atladık sadece, 6788'e kadar çıktık. Ki daha bizim pusumuz da bayağı bir eksik. Tattomuz yok, kanadımız yok. Takılarımızda öyle HP veren çok takı yok. Son golemlerin bir yolunu tutalım. Bu görevi bitireyim. Ondan sonra tekrardan geliyorum. Chat görevimizin sonuna da gelmiş bulunmaktayız. Maalesef zırhı alamadık. Zırh görevi acaba hangi chat görevindeydi? Ben onu unuttum ya. Bir araştıracağız, bakacağız. Muhtemelen Zalk başlangıçlı chat görevinde zırh olması lazımdı. Buradan ben görevimi aldım. Chat görevimize de başlayalım. 50 AP 30 tane Gryozi keseceğiz. 10 health bonusu zırhı da çözdükten sonra setimizi komple tamamlayacağız. JR'ye bu arada 13 dakika kaldı. JR'ye de girmek istiyorum. Hızlıca bir Pandora 3 ya da 4'e girebilirsem old takılarımı da alarak karakteri ondan sonra tank haliyle bir JR'ye sokalım. Bakalım ilk JR'mizde kazanabilirsek de güzel olur. 81 levele verecek gem de yellow ya da red olacaktır. 83'te silver veriyordu sanırım. Bunlar güncellenmişti en son. Her neyse ben şu görevleri bir yapayım. Ondan sonra tekrardan geliyorum. Zırh görevini de bitirdim. Son parçamızı geldim alıyorum burada. Health bonus veriyor. Aynen öyle. Hayırlı uğurlu olsun bu da. Bütün setimizi hallettik. Bu arada JR'ye vakit bulamadım. Giremedim yani. Şu an saatte zaten 11'i 10 geçiyor. Daha takılarımızı falan da halledemedik. Bu görev AP ve Greyoz'den fazla uzadı çünkü. 3 kere falan 50'li 30'lu mob kestim.
Neyse, setimizi de bitirdiğimize göre Pandora zaten 3'teyiz hali hazırda. Elimdeki parayla birazcık takı toplamaya başlayacağım. Burayı da koydum. Hepsi health bonus 10 değil mi? Aynen öyle. Tamamdır. Güzel bir set bence ya bu. Geldim pazara şimdi. Yavaştan şöyle bir SS'ye bakalım. Ondan sonra ne bakacağız? Elemental Pendant bakacağız. Uyguna ne bulursak onu yapıştırırız. 7M varmış mesela. Ben birazcık şu takı pazarlarını gezeyim. Ondan sonra geliyorum. İki tane SSE buldum arkadaşlar. 6'şer M'den iki tane satın alacağım. Birinciyi hemen şuradan bir çekiyorum. İkinciyi de yine yukarıdan alalım. Tamamdır. SSE'lerimiz hazır oldu. Skebelt'im zaten var. Şuraya bir Elemental Pendant bakayım. Elemental Pendant da burada buldum. 7M'den yine satın alıyorum. Rollere para kalmayacak maalesef ki ilk başta. 22M'imiz var zaten. Bunu da satın alınca 15M'imiz kalmış olacak. Tamamdır. Bu şekilde old takılarımızı hallettik. Setimizi de hallettik. Yalandan şuradan bir tane artı 8 maul alayım. En azından elimizde bir şey parlasın. Şu arada bir tane gördüm ama tıklayabileceğim mi buradan da? Hawk kardeş bakıyor sanırım pazara. Hawk kardeşim, rica etsem bir pazarı salar mısın? Ben de bir tane satın alayım. 445'ten de bir tane maul satın alıyorum. Tank Priest'imize dair her şeyi satın aldık. Pazarda bulamadım bir tane 8 anti veren neck de var. Çalışıp çalışmadığından hiç emin değilim. Ama onu da takabiliriz bu arada. Denk gelirsem bir ara onu da satın alacağım. Şöyle bunları da bankamıza salladım. Setim burada, old takılar burada, Maul art 8 tamamdır. Skebelt'im zaten üstümde var. Onun dışında başka eksiğimiz. Rolleri alırız ileride. Kalkanımız şimdilik dolar altı ile idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Tamamdır ya, bu şekilde bence CZ'de en azından oynatır diye düşünüyorum ben. Tek yemese bile 2-3 yer. <laughs> Bir şekilde yani bakacağız. O 50 kill'lerden old Draki box'ları almamız lazım. Neyse, envanterimizi düzenleyelim. Şu görev yaparken bayağı çar çöp doldu. İnternetten de teyit ettim bu arada. Red Gem veriyormuş. Red Gem'in fiyatları da Silver Gem'e acayip yakın. 7600 buysa Red Gem'de 7M'e buyu var valla. 600k fark var. Yani 83'te girmenin de çok bir farkı yokmuş valla. Bu levellerde JR yine aynı parayı bırakıyor gibi duruyor. Artık bu saatten sonra o zaman JR'yi kaçırmamak gerekiyor. Çünkü kazandığımız vakit nereden baksanız 15M para getirecek. Güzel güzel, tamamdır. JR'lere artık tam gaz girmeye başlayacağız. Yavaştan ben şöyle bir CZ'ye geçeyim yine. Görevlere sonradan başlarız. Videomuzu böyle görevlerle falan doldurmayalım. Birazcık farm da yapmamız gerekecek. O halde Pandora 1'de tekrardan görüşürüz. Geldim Pandora 2'ye. Şu an Felo PK'sı olduğu için JR sonrası deli gibi PK var Pandora 1'de. Ondan dolayı P2'ye girdim. Ağaç denemek istiyorum. Bu ara bayağı görüyorum burada her geçtiğimde Priest artı okçular ağaç dönüyor deli gibi. Dedim ki bizim neyimiz eksik abi, biz de dönelim. Son güncellemelerden sonra bu slotta da bayağı bir buff aldı can konusunda falan. Atağı da falan bayağı arttırılmış. Boost droplarını falan merak ediyorum ama bakalım eskisine nazaran kaç tane alacağız bir saatte. Tabi Pandora 2'de bile deli gibi PK var. Biz illaki buraya vurmaya geleceklerdir. Ne kadar dururuz, ne kadar ederiz hiçbir fikrim yok. Saatimiz şu an oyun içiyle 11.06. Biz ağacımızı dönmeye devam edelim. Drop alırsam ben yine kayda gireceğim de. Abo oh, karuslar artık yavaş yavaş görünmeye başladı. Bu saatte burada farm atmak biraz zulüm olacak ama bakalım deneyeceğiz. Derken derken tam kaydı kapatıyordum. Aha, bir tane buz geldi valla. Valla ilk busumuzu aldık. <laughs> Tam altta battım, OBS açıyordum. Buz geldi. İyidir, güzeldir. Bana bu arada saatte 4 buz okey, az daha ölüyorduk. 4 buz ne yapar? 10M yapar. Burada giden pot masrafımız çok olacağını düşünmüyorum. Slottan da geliyor zaten. Bu ne lan? İkinci buz da geldi. Maşallah abi, bu neymiş ya? Aa, Asas beni gördü. Ağzımıza sıçmaz mı? Şimdi sıçmaz. Gel okçular vurun lan şuna. Altın malisini onun. Koşun oğlum. Biz farmımıza da aradan devam edelim. İkinci busumuzu da aldık. Çaktırmayın. Saatimizde 11.08. Ananı satayım. Tom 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 hızlı refleks. Bak bu 20 yaş refleksi arkadaşlar. Buna 20 yaş refleksi deniyor. Biz farm atmaya devam edelim. Bu alırsam yine kayda gireceğim. Bir buz daha aldık arkadaşlar. Saatimiz de şu an itibariyle 11.41. Yaklaşık olarak kaç dakika geçmiş? En son 8'de almıştık. 33 dakika sonra bir tane daha busumuz gelmiş oldu böylelikle. Total sürede de 35. dakikamızı geride bıraktık. Toplamda 35 dakikada 3 tane buz sığdırdık. Güzel oldu. Farmımız devam ediyor böylelikle. Şu 25 dakikada bir tane daha buz alsam yeterdir vallahi, güzeldir. Saatte 10 para yapar. Ben dönmeye yine devam ediyorum. Drop olduğu vakit kayıt alacağım. Bir saati doldurduk arkadaşlar. Şu an saatimiz 00.11'e de geldi. Toplamda 3 tane bus aldık. Ancak arkadaş geldi slota. Duo dönelim dedi. Ben dönelim dedim. Sıkıntı yok dedim. Bir tane de bus onunla birlikte aldık. Tabi bu yarı yarıya bölüneceği için bunu şu anlık saymıyorum. Yani biz tek başımıza bir saatte 3 tane bus almış olduk. Yanında zaten çok değerli bir çöp atmıyor. Ivır zıvırlarımız da var burada. Bakalım 2 kişi kaç tane alacağız? Yine en kötü 6 tane almamız lazım ki üçer üçer bölünelim. Atar mı atar belli olmaz. Çok seri kesiyoruz çünkü. Hiç mob ayakta kalmıyor. Ben tek başıma keserken 2 tane falan ayakta kalıyordu. Neyse, bir de arkadaşla attığımız farmdan ne kadar bus alacağız bakalım görelim. CZ'nin kapanmasına son saniyeler artık. Diğer arkadaş da çıktı. Toplamda 2 bus alabildik onunla birlikte. Bayağı bir az drop attı. Yani birer tane de paylaştık. Son mobu kesemedim. 2 dakika daha ben kasayım dedim de yok yemedi. Hiç daha bus alamadık. Toplamda slottan 4 busla çıkmış olduk. Başta güzel başladık ama sonra bayağı bir drop'u düştü. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Yine buna da şükür fena olmayan bir drop geldi. Ben bu kadar pot yediğime çok şaşırdım. Yani hiç düşünmüyordum böyle bir pot gitmesini. Bütün potlarımız vallahi bitti gitti. Yapacak pek de bir şey yok. Pandora 2'de de bari BDW'mize girelim. CZ için. CZ'ye tekrardan P1'e geçeriz ondan sonra. Bu arada Tank Priest'e gireceğim BDW'de. Çöplerden de ufak bir 250k paramız var. Tamamdır, ben skill stat sıfırlayayım, ondan sonra geliyorum. BDW'de yok ettiler vallahi bizi. Çok sağlam parti geldi karşımıza. Sonuna kadar bekledim X kağıdı için. Bu aralar X kastığımız için mecbur. Bunlar lazım oluyor bize. 81 levelde bizi 83 rebli oyuncularla eşleştiriyor. Bence bu sistem birazcık saçma olmuş. 80'in altında level'larımıza yakın oyuncular geliyordu ancak 81 olduğum gibi karşıma 83 Rebon 9 Raptor'lu adamlar geldi. Vallahi yok ettiler bizi. Yapacak pek bir şey yok. Karakteri de tank hale getirdim. Bence gayet güzel oldu bu haliyle ya. Ben bu kadar performans hiç beklemiyordum. SC bastığımızı varsayarsak 1400'den fazla defansımız olacak.
8200'de HP'miz olacak. Yani o kadar da kolay kolay düşmez. 3-4 asas gelirse bir spike'a ölürüz yine ama en azından toplama partilerle 50 kill yapabiliriz herhalde diye düşünüyorum. Buraya bir tane DS aldıktan sonra zaten daha da rahatlayacağız. Neyse şöyle geçelim yavaştan bir parti bakalım. 50 kill'imizi de yapalım. İlk kutumuzu da bankamıza ekleyelim. CZ'den tekrardan selamlar. Bir toplama partiye girdim. Okçu falan karışık böyle asaslı varıyorlu falan bir parti yaptık. Çok öyle hayal ettiğim gibi PK ortamı olmadı. Ben şöyle 3-4 tane asas bulup oynatırım diye düşünüyordum ancak maalesef ki. En azından bugünlük böyle olsun. Toplama partiyle bitirelim şu görevi. Biraz CZ'yi tartıyorum şu an. Bayağı bir kalabalık ve saat gecenin şu an 3'üne doğru yaklaşıyor. Az önce bir ara karuslar çok kalabalıktı. Göreve de yeni başladık. Kaç olmuş? Bakayım şuradan 10 falan oldu herhalde. Ya daha 9 olmuş. Sağda yine karuslar var. Hemen bir şuradan sağdaki okçuyu vereyim. Direkt Z'de kaldı zaten. Solda bir mage yaklaşıyor. Saldım onu. Şu sağdaki çapkana bir daha vursam Malisli o. Ölür o. Soldaki pres durdu. Tek yiyecek. Koşun çocuklar. Koşun koşun. Z'den oturun. Okçularla oynamak çok keyifsiz ya. Adamlar tek Z'den Z'den vurup vurup duruyorlar. Ben salak gibi sadece malis atıyorum. DB atıyorum. Tar atıyorum. Görevi böyle beleşe getiriyorsun. Arka taraf topladı ama çocuklar önden koşturuyor. TS falan da yok ki girsek oynasak diyeceğim. Kimse nereye koşacağını bilmiyor şu an yani. Çevre kontrolü yapan yok. Şu tarafta 4-5 tane karus bekliyor hala. Düşmeye başladılar yavaş yavaş da bizim parti burayı görmesi lazım. Oğlum arkadan benim ağzıma sıçacaklar. Ben hemen sıfır kürümü alayım şöyle kendime. Asasları vallahi yollattı bana. Şuna vermem lazım yoksa bana getiriyor. Bir daha kür kendime. Yok bu sefer diğer açıya vermiş. CC bir tek 10. CC bir tek kür. Aldı 10K'sını yetişti tam. Bir 10K'da ben çevirdim ona. Ortaya bir torment. Daha bir şey yapamam, 10K'm yok. Tekini bir daha aldım. Kürünü aldı gördüm elini. Tutur herhalde kendisi. Şu Ronnie Elmalisi orta kaldı. Bir daha topla 10. Fenerbahçe çok uzaklaşma. Aldım vallahi 10K'sını çocuğun. Burayı bizim parti deviremez gibi duruyor ya. Bu yüzden biraz geri atmam lazım partiyi. Şu soldan şu ezik gibi duruyor. Schofield'ın hemen ben bir reçetesini yazdım. O çocuk ölür gibi. Onun üstüne bir torment açayım ben. Ben asasa bir tek 10 kaldırayım. Şu Ronnie orta kaldı. Ya da Betra vurun ya. Git Press'e vur. Press düşecek. Düştü. Angelos orta kaldı. Buradan artık killleri alırız. Humanlar zaten yaklaştı. Sağda solda kim varsa vurun çocuklar Z'den. Burada bokçular var. Bunları gördüler mi? Bizimkiler vallahi koşturuyor. Abi okçularda da bu var ya. Adamı var ya bir Z'ye aldılar mı? He, o adam ölmeden durmaz. O şimdi bir Ice LR yerse Mokoko. Town attı adam. Yok atmamışlar önünde hala. Hilal burada kaldı da bizim okçular yetişirse onu keseriz gibi duruyor. Vurun lan. Adam zaten bizim Malis'e ölmüş. Şurada bir okçu kaldı yine. Onu parazit attım canı dolsun diye de. Yok bizimkiler ne kase atamadı. Şurada iki tane mage varmış. Ha, şu öndekini hemen bir malis dedim. Ölür mü ölmedi. Şu sağdaki asas çok müsait o 70'lere. Vurun lan 70 sıkın ona. Yanlış TP yaptı zaten arkadaş da. Dışarıdan şu ortaya doğru bir torment yapıştırdım. Vurun baba Z'den oraya.
Şurada bir tane Scofield kaçıyor. Vurun lan Z'den, o da bizde kalır mı? Vurun oğlum Scofield'a Malislo. Alın lan o kill'de. Helal lan size. Ronniel çıktı. Tamam, buradan da birazcık kill koparttık. 50 kill yapmak bu şekilde çok basit gibi geldi ya. Ben diğer videoya şöyle güzel bir asas parti yapayım da daha güzel PK movie'leri çıkartabiliriz. Neyse, ben yavaş yavaş bunu böyle bitirmeye çalışayım. Çok da bir anlamı yok zaten kayıt almanın. Ara ara yine açarım. Mage bizi güzel bir yere çeksin. Oradan devam ederiz. İlk kutumuzu da aldık. Bankamıza şöyle götürelim, bırakalım. Tamamdır. Artık günlük olarak böyle eziyet çekeceğiz. Çarı birazcık doğrultana kadar. Neyse, yavaştan da BP itemlerini indireyim ben şuradan. Tekrardan ana karakterimiz olan Battle Priest'a dönelim. Birazcık farm atmayı deneyeceğim. Saat şu an kaç oldu la bakayım. 4'e geliyor. Gece vakti boş olduğu için CZ birazcık daha rahat edeceğiz. Hızlıca ben BP'ye dönüp hemen geliyorum. Yine lanetli Evil Wizard'a geldik arkadaşlar. Yarım saat oldu. Bir tane Impact, bir tane de bus aldık. İlk yarım saat güzeldi. Yine 5-6 M para etti herhalde burası. X Impact bir 3M eder. Bus da zaten 2.5M. Geçenki videodan beri bir ons bir trial bekliyoruz ama maalesef alamıyoruz. Bu slota ne yaptılarsa trial mirial atmıyor artık. Dönmeye devam edeyim, yine değerli bir drop alırsa kayıt alırım. Yine gecenin geç saatleri olduğu için darlama yokken dönebildiğimiz kadar dönmek lazım. Gün içinde bu kadar rahat farm atamıyoruz maalesef. Bir tane X-Shard geldi arkadaşlar. Bir tane BES geldi. Bir tane de bus ekstradan aldık. Bir tane busumuz vardı zaten. Busumuzun diğeri de burada. Toplam 2 busumuz oldu. Yine Rons veya Trial alamadık maalesef ki. Ama hala vaktimiz var. JR'ye kadar buradayım. Saat şu an sabahın 7.20'si. <laughs> 20 dakika daha buradayız. Ondan sonra JR'ye gideceğim. 20 dakikada şöyle bir tane daha drop patlatsa çok tatlı olur. X-Raptor falan bile gelse güzel olur açıkçası. Shard bir saatimizi kurtardı. 2 boost, bir impact, bir best de bir saat kurtarır. Yani şu an 2 saatte 18-19M kasmış gibi düşünebiliriz. X-Shard en son 8-9M civarındaydı. Boostlar 5M zaten. X-Impact de 3M ediyor. Best de 1M derseniz zaten aşağı yukarı 18M 19M yapıyor. Her neyse, devam edeyim şöyle 20 dakikada. Drop atarsa yine kayda girerim. Atmazsa dediğim gibi JR'de görüşürüz. Aradan biraz geçti. Ben JR'ye falan gittim. Tıkladık ancak bizi içeri almadı. Tekrardan geldim evile. Yine bir saattir falan dönüyordum. Bizim klasik olan drop'umuz da geldi. Bir tane daha X-Shard aldık şurada. İki tane oldu. Hala bir tane Rons ya da Trial alamadık. Son artık yani 70 potum. Daha da fazla durmayacağım. Çıkıp gideceğim slottan. Evil çok yormaya başladı abi. Bu niye bu kadar düşük dropları bunun? Bir tane Rons Trial bir şey atsa artık vallahi ya. Can sıkmaya başlıyor bu olay. Sabaha kadar farm attık. Yine elimizde yani o kadar da bir şey yok. Geçen videoya göre yine iyi en azından. Elimizde iki tane şimdilik X-Shard var. X-Impact var. Boostlar attı. Bes attı. Yan drop olarak güzel attı da bir tanecik lan trial versen şöyle 40-50 para yapıyor mis gibi ya. Son artık 63 potum zaten. 63 pot sonra salarım, yine X parti ararım kendime.
Yaklaşık şöyle bir 10-15 dakika sonra tekrardan görüşürüz. Oh be, sonunda vallahi aldık bir tane X-Raptor ya. En azından bak bu mutlu etti şimdi. X-Shard'ın üstüne bir 10 mob kestim. Hemen bu da üstüne geldi. Şimdi farm bırakılır mı bilmiyorum ya. Tam drop açılmış da olabilir. Şeytan diyor bir saat daha dur. Elimizdeki de yandı. Hemen bir tovuna gideyim. Olmadı bu potun üstüne ben bir ekleme yapabilirim. Droplar çünkü arda arda gelince belki bir tık açılmış olabilir ama X-Raptor güzel oldu. 20 M para ediyor en azından. Çok ufak bir drop'a daha ihtiyacımız var. Bu Rons ya da Trial olmasına gerek yok. Şöyle X Iron Impact olur, X Iron Bow olur. Bu tarz bir item daha atarsa Evil bizi zarara sokmaz. En son birlikte hesap yapacağız zaten. Bu Raptor neredeyse şu an bizim 2-2,5 saatimizi kurtarmış oldu. Çok güzel oldu. Devam edelim. Lan bu slot açıldı, vallahi açıldı. X Iron Impact de geldi hemen ardına. Ulan XE'yi istedik, bunu attı. Keşke Trial Mirial deseydim ya. İsteğimiz geldi. <laughs> Oğlum bir tane daha trial. Bir tane trial ver şu konumda bak. Şu an bir tane trial atarsa geçen videonun zararını bile çıkartır. Ama göğüslük falan atması lazım. En iyi parçadan atması lazım. Şöyle 50-60'a mı ediyordu sanırım göğüslükler en son. Slotu vallahi iyi açtık. Bütün drop'unu almış da olabiliriz. Birkaç parça daha gelebilir de. Çok şu an değişik bir zamandayız. Bu dropların üstüne ama ben bir saat daha durasım geldi yani açıkçası. Devam edelim bakalım yine drop gelecek mi? Gelirse de hemen kayda gireceğim. Uykusuz gecenin sonunda bir adet trial kolluk. Allah kahretmesin ya. Günlerdir bir tane trial için uğraşıyoruz. İyi ki de durmuşum bu arada. Gittim biraz daha pot satın aldım. 150 pot daha alıp geldim arkadaşlar. Şöyle göstereyim hatta X-Pine Impact ile arasında çok da o kadar yok. 20-25 mob falan vardır maksimum. Oğlum sen neredesin kaç gündür? Vallahi seni arıyoruz ya biz trial. Atmadı, atmadı, atmadı. Sonunda Allah'a şükür alabildik bir tane drop'unu. Güzel de parçalık attı. Kolluk en pahalılarından biri diye biliyorum göğüslükle birlikte. Bir kontrol edeceğim yine P3'te. Drop'u açılmışken yani bilmiyorum devam etmek gerekiyor gibi. Baksanıza abi yarım saatte 4 tane drop aldık. 3 X Python, bir tane de trial. Herhalde Evil'in o günlük attığı bir saatlik drop'u şu an biz alıyoruz. Geri kalan 23 saati hiç kimseye bir şey atmıyor. Ama ölüyoruz ya. Neyse ölelim, hiç sıkıntı yok. Baba ben trial'imi almışım mis gibi. Tone'umu atıyorum tekrardan. Bir repair yapayım, ondan sonra slota geri gideyim. Devam edelim. Farmı da burada bitiriyorum arkadaşlar. Zaten hiçbir şeyimiz kalmadı. İliğimize kadar sömürdük. Potlarımızın da hepsi bitti. Bankamızı açabiliriz artık. Şöyle droplarımızı önce bir koyalım. Evil'den ne kastık bugün? 2 tane X-Shard aldık. Bir X-Raptor aldık. Bir X Iron Impact, bir X Impact aldık. 2 boss, 2 tane de besimiz var. Bir tane de trial'imiz var. Güzeldi bence. Bugünün farmını ben beğendim. Ufak bir hesaplama da yaptım ben video arkasında. Arkadaşı sordum Pandora 3'teki en ucuz Gauntlet Trial şu an 50 M pazarda. Raptor 20M, Shard'lar 8M, Iron Impact'te 9M miydi neydi öyle bir şeydi. Yani burası ne yapıyor? 50, 70, 78, 86, 9'da buna say 95M, 2 tane busumuz var 100M, 2 tane besimiz var. Besleri de saymaya gerek yok.
Bir GB sadece Evil'den kasmışız. Çok çok iyi. Onun yanında ekstra olarak bir tane Drag Supply Box'ımız var. Avcıdan kastığımız 4 tane bus var. X-Impact'i de hesaplamamışız. Bak bu da vardı yanında. Güzeldi. Bugün ben beğendim bayağı. Çok fazla farm atmasak da karakterimizin levelini ayarladık. Tank priest'imizi ayarladık. Yanında attığımız Evil farmı da bizi vallahi güldürdü, sevindirdi. Güzel oldu. Yavaştan artık Eslant'a geçme vakti geldi. Level kasmaya devam etmem lazım. Bu ara çok farm atmıyorum. Leveli bir an önce 83'e doğru yaklaştırıp kurtulmak istiyorum artık. Yavaştan da videomuzun sonuna gelelim o zaman arkadaşlar. Videoyu kapattıktan sonra ben güzel bir X-Party bulayım. Bir yandan da level kasmaya devam edelim. Level kasarken de video editimi yapacağım. Ondan sonra YouTube'a yüklemesini de gerçekleştireceğim. Bu videoyu beğendiyseniz aşağıya kaydırıp bir like atarsanız çok mutlu olurum ve beni çok desteklemiş olursunuz. Çıkmadan 2 saniyenizi ayırıp üşenmezseniz çok mutlu olurum. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. O halde videomuzun da kapanışını yapalım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.